Merhaba arkadaşlar, ben Adem Uzel, Coldwell Banker Aden Gayrimenkul. Sizlere bugün Çankaya Oran'da ultra lüks bir daire tanıtımı yapacağım. Gül Hanım bize yardımcı olacak bu konuda. Merhaba Gül Hanım, nasılsınız?
Merhabalar, iyiyim siz?
İyiyim ben de, teşekkür ederim.
Rica ederim.
Kısaca biz de projeyle ilgili bize bilgiler verebilir misiniz?
Tabii ki.
Tabii.
İsterseniz şöyle başlayalım.
Tabii, buyurun. Burası ada mutfak şeklinde.
Evet.
Kelebek mutfak da deniyor halk arasında.
Amerikan mutfak da denilebilir.
Amerikan mutfak da denebiliyor.
Evet. Burası yaşam odası, mutfak ve kış bahçesi. Kış bahçesi dahil yerden ısıtma yapıyoruz.
Hı hı.
Camlarımız ısı cam, giyotin sistemle uzaktan kumandayla açılır kapanış şeklinde.
Tamam.
Burası e, kış bahçemiz on yedi metrekare.
Hı hı.
Yaşam odamız on yedi metrekare, mutfağımız on yedi metrekare.
Tamam. Süper.
Mutfağı da ada şeklinde yaptık.
Hı. Ada mutfak.
E, evet.
Evet.
Granit tezgahımız İran'dan geldi.
Hı hı.
Hatta ithal.
İran'dan geldi.
Aynen.
Müthiş.
Ya da seramik yapacağız.
Hı. Öyle de bir alternatifimiz de var.
Evet.
Granit veya seramik olabiliyor.
Aynen. Renk değişimimiz de var.
Evet. Orada ocağımız var. Yemek orada pişiyor. Ee, muhtemelen burada da yemeği yiyoruz.
Evet. Evet.
Tamam. Burası da yaşam alanı dediğimiz bölge.
Evet.
Evet. Çok güzel. Ee, burada bir balkonumuz var. Burası kış bahçesi diye geçiyor galiba.
Kış bahçesi, evet.
Evet. Ve burası e, giyotin cam balkon olacak.
Ve
Açılır kapanır olacak.
uzaktan kumandayla açılır kapanır.
Uzaktan kumandayla bu şekilde açılacak, kapanacak.
Hatta şöyle de göstereyim.
Giyotin cam balkon dediğimiz bu.
Evet. Hanımlarımız için biraz daha temizliği kolaylaşsın diye şekilde temizlenebilir.
Hı hı. Hı. Ha, temizliği bu şekilde dışarı çıkmadan, sarkmadan, herhangi bir hayati tehlike olmadan bu şekilde silinebiliyor.
Temizliği bu şekilde yapılabilir. Aynen. Evet. Aynen öyle.
Evet, tamam. Çok güzel bir sistemmiş. Ben bunu hiç görmemiştim Ankara'da. E, muhtemelen ilk olacak bu proje Ankara'da.
İlk olacak, evet.
Evet, ilk proje olacak arkadaşlar.
Her yerde yok.
Evet, şu an salonumuza e, geçelim isterseniz.
Salonumuza geçiyoruz.
Salonumuzun tavan yüksekliği nedir?
Tavan yüksekliğimiz üç metre, kapı yüksekliklerimiz de e, iki kırk metre.
Hı
Salonumuz otuz sekiz buçuk metrekare. E, iki tip dairemiz var. Orta ve köşe diye.
hı.
Köşe dairelerde salonda bir balkon var, yani toplamda üç balkonlu. Orta dairelerde iki balkonlu. Ama hiçbir kör noktası yok.
Hı.
Orta dairelerde de, e, hiçbir şekilde balkon hariç
Evet, yani salon manzaramız çok güzel. Hiç kör noktası yok. Her yeri görebiliyor.
yok. Ha, evet.
Tamam. Salondan bir de e, balkon açılıyor anladığım kadarıyla.
Aynen öyle.
E, geniş de bir balkonumuz var.
Evet.
Burası da balkonumuz. Günün e, çoğunun geçtiği, vaktimizi harcadığımız balkon.
Evet.
E, orman manzarası var bu arada. O da çok güzel bir avantaj.
Orman ve şehir manzaralı.
Ha, hem yarı orman yarı şehir manzarası diyebiliriz.
Ee, ve bütün dairelerde hem orman hem de şehir manzarasını görebiliyor.
Hmm, tamam, süper. E, şu an burası neresi?
Lobiye geldik.
Lobi.
Burası çamaşır ve kurutma makinesi odası.
Hı, çamaşır ve kurutma makinesi odası burası da.
Evet.
Evin kalabalığını alabilecek dediğimiz bir nokta. Süper. Burası da ortak banyomuz.
Genel banyomuz, evet.
Ortak banyomuzda e, transparan bir cam balkonumuz var. Duşakabinimiz var.
Evet, alafranga tuvaletimiz var. Lavabomuz var. Gayet kaliteli Visan marka kullanılmış. E, duvarlar, e, duvar kağıdı birinci sınıf.
Evet. Kapılarımız da şu şekilde. Hepsi birinci sınıf lake, ayrıyeten altmış santimde kaplamamız var.
Hmm, altmış santim kaplama var ve yüksekliği iki kırk.
Evet.
Bu çok ferahlatıcı bir özellik.
Aynen.
Kapıdan girerken ferahlık gibi oluyor.
Burası çocuk odası ya da misafir odası olarak da kullanabilirsiniz.
Hı.
Buranın ayrıyetten bir banyosu var.
Evet, ebeveyn odasının haricinde bir misafir odası.
Evet, banyosu var.
Hmm, evet.
Ayrıyetten bir de balkonumuz var. Uzun, e, biraz dar olabilir. Uzun ama yan taraftan da or- ortak girişi var.
Hı. Ha, yan taraftan da ortak giriş olan bir balkonumuz var.
Evet.
Yani misafir odasında e, balkonumuz da var, banyomuz da var. Süper, tamam. Hemen diğer odamıza geçelim hızlıca Gül Hanım.
Burası da çocuk odası.
Çocuk odamız. Evet. Tavan yüksekliği yine üç metre.
Evet, kapı yüksekliğimiz de aynı şekilde.
Evet. Çocuk odasından da balkona var.
Açılış var.
Tamam.
Şöyle göstereyim.
Yani misafir odasından da, salondan da, çocuk odasından da e, balkona çıkabiliyoruz.
Çıkabiliyoruz.
Evet. Projemiz dört artı bir Gül Hanım.
Ee, bu arada metrekaresi de dairelerin hepsi iki yüz on metrekarede brüt, hı hı, yüz doksan metrekarede meşgul.
iki yüz on metrekare. Ha, yüz doksanda net. Evet. Burası da ebeveyn odası.
Ebeveyn odamız.
Evet. Gayet güzel, şık ebeveyn odası. E, giyinme odamız var.
Giyinme odamız.
Evet. Bir de ebeveyn banyomuz var. Evet, burası da ebeveyn banyomuz. Alafranga tuvaletimiz, yine lavabomuz ve e, duşakabinimiz var. Evet, çok şık bir daire. Yani ultra lüks diyebileceğimiz bir daire. Ve Ankara'da eşi benzeri olmayan, örneği olmayan bir balkon sistemi var. E, kış bahçesi var. E, süper proje. Bu projede kredi kullandırma e, imkanımız da var. Şu an iki milyona kadar kredi kullanabiliyoruz. Ödeme kolaylıklarımız var.
Ödeme kolaylıklarımız var.
Hı hı.
Taksit yapabiliyoruz, faizsiz e, yapıyoruz.
Taksitimiz de var. Taksit imkanımız süper.
yüzde kırk, yüzde otuz e, peşin, gerisini otuz altı aya kadar faiz taksit yapabiliyoruz. E, fiyatlarımız da e, on altı milyon sekiz yüzden başlıyor.
Hı hı.
E, ayrıyeten şunu söylemedim. Bizim e, site içinde değil de site dışında yine bizim projemiz olan özel klinik ya da sağlık merkezi yapıyoruz. altı metre, altı bin metrekarelik.
altı metrekare süper.
Evet. Ayrıyeten e, iki katlı da otopark, e, kapalı otoparkımız var. Açık otoparkımız da var.
Evet.
Her daireye üç, aynen her dairede üç otopark yeri var.
Açık otopark da var, kapalı otopark da var. Yani her daireye üç otopark yeri var. Kaçı kapalı, kaçı açık bu üçün?
E, biri açık, ikisi de kapalı.
Bir açık, ikisi kapalı.
Evet.
Evet, süper. Her daireye üç otopark. Ee, evet değerli yatırımcılarımız, müşterilerimiz, siz de böyle bir projeden yerinizi almak istiyorsanız benimle iletişime geçebilirsiniz. Esen kalın.